Türkiye'de her gün Kur'an okuyanlar yüzde dokuz, arada Kur'an okuyanlar yüzde altmış üç, hiç Kur'an okumam diyenler de yüzde yirmi üç. Fakat dikkat edin, hiç Kur'an okumam diyenler yüzde yirmi üç ama ben İslam'ın Allah'ın gönderdiği din olduğuna inanırım diyenler yüzde doksan yedi Türkiye'de. Pew anketine göre.
Hmm.
Yani şimdi bu da ne demektir? O yüzde üç okumayanlar, hani ateistler diğerleri olarak kabul etsek, bu doksan yedinin bir yüzde yirmisi, yani ben İslam'ın Allah'ın gönderdiği din olduğuna inanıyorum diyenlerin yüzde yirmisi e, hiç o kitabı okumamış. İşte arada okuyanlar da ne kadar arada? Çünkü altmış üç arada çok esnek bir laf. Yani senede bir de arada.
Bir de bu arada hangi mealden okumuş?
Onlar tabii apayrı, yani onlara gir, yani ona bana biz
O apayrı ama orada da ciddi ayrımlar çıkabiliyor.
şimdi o evet çıkabilir ama yani tabii o ayrı bir konu. Yani meal nasıl alınıyor ama yani başta insanların anlayarak okumasının herhalde şart olduğunu çoğumuz düşünüyoruz. Ee, oran bana göre az.